Selamünaleyküm. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, neredeyim? Dar sokaktayım. İsmail Aksoy'un serasında. Görmüş olduğunuz gibi üzüm serasına girdim. Buradaki üzümleri sizlere göstermek istedim. Beyaz üzüm, bakın bunlar. Şu üzümleri görüyor musunuz? Süper üzümler var gerçekten. Harika üzümler olmuş. İsmail Aksoy, kaç yıllık bu üzümler?
5 yıllık.
5 yıllık. Süper bir üzüm tarlası yapmışsınız. Harika olmuş gerçekten, mükemmel. Yani bunlar yaklaşık bir 15-20 gün içinde olacaklar herhalde, değil mi?
Yok, şu anda yiyebilirsin.
Şu anda yeniliyor mu?
Ha, bak buyur gel. Şuradan başla bak.
Şu anda yiyelim bakalım arkadaşlar.
Tadına bak.
Şöyle canlı canlı sizlere göstereyim.
Bu hemen hemen 300 metrekare bir kök üzüm.
Tek kök.
Tek kök. Kökü de ta başta bak, orada görürsün. 300 metrekare yeri kapladı bu.
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Hemen hemen 300-400 kilo üzüm var bunun üzerinde.
300 metrekare tek kök üzerinden bu kadar üzüm olmuş. Üzüm bağı olmuş. Süper bir bağ olmuş gerçekten. Harika bir üzümler. Şöyle bakıyorsun, bakın üzümler gerçekten sarılmaya başlamış. Tadı da gelmiş. Gayet güzel. Hele şuna bakın. Şu üzümün şeyine bakın arkadaşlar. Şuna bakın bir.
2 kilo.
En az 2 kilo, evet. Şuraya bakın. Şu üzümlere bakın. Süper üzüm tarlası olmuş gerçekten. Bunu nereden getirmişsin İsmail kökünü?
Bu Amasya'dan gelmişti.
Amasya'dan gelme. Yani bizim burada da beyaz üzüm oluyor.
Serada.
Sadece serada mı oluyor bu?
Sadece serada oluyor.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, sadece serada yetişiyor bu üzüm. Eğer serası olan vatandaşı varsa böyle bir tane üzüm bağı alıp dikmesi ve 5 yılda bu üzümün bu şekilde meydana gelmesi mevcuttur. Tüm arkadaşlarımıza duyurulur.
Gelsinler benden alsınlar fidesini.
Ha, gelsinler fideyi benden alsınlar diyorsun. Ücretsiz verecek misin?
Tabii canım, ne ücreti?
Ücretsiz de vereceğim diyor. Aha size kampanya yaptım. <laughs> Gelin ücretsiz alın. Peki İsmail, bir şey daha söyleyelim.
Buyur kardeşim.
Bu vatandaşın bu şimdi burada yayın yapıyoruz. Vatandaşın burada canı çekti. Gelsin buradan birkaç bağ üzüm alsın mı bedava?
Tabii canım, alabilir, yerinde görür, alır.
Arkadaşlar gelin yerini görün. Buradan üzüm de istediğiniz zaman iki bağ alıp götürün yiyin.
Bak sütlü mısır da alabilirler. Emmoğlu gel bak.
Sütlek mısırlar da olmuş. Maşallah. Erkenden sütlek mısırlar da yetiştirmiş. Görmüş olduğunuz gibi sütlek mısır isteyen, canı çeken gelip buradan sütlek mısır da alabilir. Ben size İsmail Aksoy'dan müsaade aldım. Buyurun gelin arkadaşlar. Evet, bir dahaki yayında tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diyorum. Hoşça kalın.